Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için Hanker çiftinden çok güzel görüntülerimiz var. Kerem Bursin Hande Erçel'in evine geliyor ve kapı önünde böyle kucaklaşmış oluyorlar. Ve onların çok romantik görüntüleri sizler için gelmiş oldu. Birlikte buluşan ve muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş olan güzel çiftimizin aşk dolu görüntülerini ben de sizler için getirmekteyim. Evet arkadaşlar, biliyorum herkes onları çok seviyor ve onu da diyelim ki sizler için sürpriz görüntülerimiz var, sürpriz haberimiz var. Bunun için gelecek videomu sakın kaçırmayın. Hanker çiftinden çok güzel bir haberi bekleyin benden.